Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir deneme analizi videosu çekiyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu haftaki olduğum iki denemenin analizini yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir tanesi Full Matematik yayınlarının, diğeri de BES yayınlarının denemesi. Bu denemelerin analizini yapacağız arkadaşlar. O şekilde isterseniz hemen videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar videoya başlamadan kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar ilk öncelikle ilk olduğumuzdan başlayalım. İsterseniz ilk öncelikle arkadaşlar Full Matematik yayınlarının denemesinden başlayacağız. Şimdi arkadaşlar deneme normalde biz bunu hangi gün olduyduk? Cuma günü olmuştuk arkadaşlar. Birazcık geç bir saatte olduğumuz için de biraz batırmış olabilirim bu denemeyi. Yani bu denemede hem arkadaşlar zor hem de ikilemde bırakıcı hem de bir tane falan hatalı soru vardı. Bundan dolayı da arkadaşlar hatalı demeyelim de şöyle söyleyeyim. Hani paragraf sorusu olduğu için bazen paragraf soruları ikilemde bırakabiliyor. Gerçekten çok ikilemde bırakan bir soru vardı. Öğretmenlerim de benimle aynı şekilde düşünüyordu. Ondan dolayı sözelle başlayalım değerlendirmeye. Sözel kısımda arkadaşlar denememizin Türkçe ile başlıyorum. Ama denemeyi kontrol etmemişim. <laughs> Denemeyi kontrol ettim aslında ama şey yapmamışım galiba. Buraya işaretlememişim. Yanlış hatırlamıyorsam Türkçem 17-3 olması lazım. 17 doğru 3 yanlış ne yaptın? <laughs> Yani o kadar da ne vardı acaba? Hangi soruları yanlış yaptığımı da hatırlayamadım şimdi ama şöyle bakacak olursam. Türkçe 17-3 müydü onda? Ha şu iki soru evet. İki şık arasında kaldım. Konuya benzetme, karşılaştırma, deyimlerden yararlanmış, kişileştirme falan. A ile B arasında kalıp A işaretlemişim. Ama ve lakin cevap B çıkmış, yanlış. Ondan sonra bir soru daha var. Bu da yine bir paragraf sorusu. Bu soruda da A ile C arasında kalıp C'yi işaretlemişim. Ama ve lakin A çıkmış maalesef. Daha sonrasında bir sorumuz daha var. Ama hangi sorumuz o? Onu bilmiyoruz. Aha, bir tane daha paragraf sorusu var. Bu paragraf sorusunda da D ile C arasında kalmışım. D işaretlemişim. Cevap C çıkmış. Bu şekilde yani gerçekten ikilemde bırakan sorulardı. Hem de hani bence biraz da hani bence sözelde zorlamışlar diye düşünüyorum. Zaten matematik kısmı aslında çok güzel bir yayın evi ama söylediğim gibi sözeli hazırlayınca normalde matematik yayını olduğu için sözelde bu tarz sıkıntılar çıkabiliyor. İnkılap tarihinde arkadaşlar 9'a 1. Bu da Tehcir Kanunu diyor. Hiç bu soruya bakmadım bile biliyor musunuz? İnkılap <laughs> tarihinde yanlış yaptığım soru Doğu Anadolu Merkez Otorite güçlendirilmeye çalışıyor. Yine iki şık arasında kalmışım. Ama B işaretlemişim. D çıkmış. Yani tamamen bu şekilde <laughs> olmuş her şeyde galiba. İnkılap tarihindeki bu soruda neyle alakalı? Tehcir Kanunu falan diyordu ama Osmanlı hükümeti birinci dönem konularından bir şey ama ne olduğunu çözemedim henüz.
Birinci Dünya Savaşı ile alakalı. Kafkas Cephesi falan diyor. Birinci Dünya Savaşı ile alakalı. Daha sonrasında İnkılap tarihinden başka yanlışım yok ama sözeldeki sorular özellikle gerçekten zordu. Sayısal için aynı şeyi söyleyemeyeceğim açıkçası. Sayısaldakileri de zorlar da vardı. Kolay olanlar da vardı ama gerçekten şey kısmı zordu yani. Daha sonrasında din kültürümüz. Din kültürümüz full. İngilizcemiz de full diye hatırlıyorum, evet. Denemeyi kontrol etmemişim. Denemeyi kontrol ettim ama büyük ihtimal ben şey yapıyorum. Gözümle önce bir kontrol ediyorum. Sonra tikliyorum. Kontrol etmişim ama tiklememişim. Sinirim bozunca öyle yapıyorum arkadaşlar. Neyse sayısal kısımda hatta bunun ben ilk sayısalını kontrol etmiştim. Çünkü sözleri gerçekten kötü geçmişti. Sayısalda çok iyi olduğu söylenemez ama sayısalda da arkadaşlar matematikle başlayacak olursak matematiğim de sanırım 19'a 1'di. Ama neyi yanlış yaptım? Onu bir bakayım. Aha şu çok basit bir soru. Matematikte yanlış yapmışım soru gerçekten çok basitti. Ne yanlış yapmışım biliyor musunuz? Üçgen çizilebilme şartlarından direkt sormuşlar yani. Onu da yanlış yapmışım zaten. Yani burada şeye dikkat etmemişim. Hani şey veriyor ya, kenar uzunlukları veriyor. Bu kenarların ortasındaki açı olması gerekiyor falan. Ama onlara dikkat etmişim. Mesela AB açısını vermiş, BC açısını verdiyse AB kenarıyla BC kenarını verdiyse B açısını vermesi gerekiyor bizim üçgeni çizebilmemiz adına. Mesela bu tarz bir <laughs> soru ama üç kenara verilen bir üçgen, belirli bir üçgen normalde çizebilir. Ama ben burada üçgen eşitsizliğine dikkat etmediğim için yanlış yapmışım. Yoksa çok basit bir soruymuş bence diye düşünüyorum. Sonrasında fenle devam edelim. Fen bilimlerindeki sorular da bence biraz zordu açıkçası. Hani uğraştırıcı sorular vardı. Özellikle kaldıraç sorusu falan gerçekten zordu. Fenden de sanırım bir <laughs> yanlışım vardı benim. Fenden 19'a 1 yapmıştım ama hangi soruyu yanlış yapmıştım yine hatırlayamıyorum. Bakayım bir arkadaşlar şöyle. Öz ısı diyor. Yoğuşma falan diyor. Bunlar doğruydu. Asit baz bunlar da sıkıntım. Ha D olabilir demişim. Yine kişi karşısında kalıp yanlış yapmışım. Her seferinde de bu <laughs> yapılmaz ama bu deneme gerçekten öyle olmuş. Bu da fotosentezle alakalı ama fotosentez <laughs> artık hallettim ya. Solunumla alakalı. İşte farenin daha uzun sürede yaşadığını temsil edilmişti. Ay tövbe. <laughs> Dedi ki de fareden daha uzun süre yaşadığı tespit edilmiş falan diyor. Buna göre hangi değişiklikler yapılmıştır falan gibisinden bir soruydu. Deney sorusu. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Bu soruyu yapılır mıydı? Zordu ya ama bence yapabilirdim yine de. Birazcık söylediğim gibi geç saatte olduğumuz bir deneme olduğu için sayısaldı. Biraz beynim durmuş galiba. Sözel zaten hiçbir şekilde yani çözemedim. Sözel zaten direkt çok kötü geçti benim yani. Din kültürüyle İngilizce çok güzel geçti ama din kültürü de iyi ama Türkçe iyi değil. Türkçe çok kötü. <laughs> Türkçe cidden kötü ama <coughs> bir de üçünün de paragraf sorusu olması. Daha sonrasında arkadaşlar Cuma günü olmuştuk öbür deneme. Bu da pazar günü olduğumuz BES yayınlarının denemesi.
Denemeyi genel anlamda denemede benim böyle ekstra ekstra çok zorlandığım bir soru denemede olmadı. Yani sorular kolay mıydı? Ben bunu mu söylemeye çalışıyorum? Hayır, sorular kolay değildi. Ama bence orta seviye diyebiliriz. Yani çok zor sorular da yoktu. Kaliteli bir denemeydi. Çünkü özellikle burada mesela sözcükte anlam sorusu sormuşlar. Hem ikilemde bırakacak bir soru hem de bazı yerler mesela ayrımcılıkla ayrıcalık ne demek? Bunların birazcık farklarından sorulmuş. İşte tanımlama, abartma falan karşılaşma bunlar sorulmuş. Ama söylediğim gibi böyle ekstradan sizi ikilemde bırakacak çok çok böyle çetrefilli abartılı sorular yoktu BES yayınlarının denemesinde. Ben denemeyi gayet beğendim açıkçası. Türkçe zorlandığım soru var mıydı diye bakıyorum. Bir tane çıkarım sorusu var. Bu çıkarım sorusunda zorlanmıştım ama yapmıştım sonra. Evet, en çok zorlandığım soru şuydu. Türkçe'de bir tane soruda Avustralyalı bir romanın tanıtılan eserlerinden biri değildir diye sormuş. İşte Olağanüstü Bir Gece, Kendileriyle Savaşanlar falan. Bunu okuduk, ailece okudum, ailece arasında kaldım. Burada direkt eserlerin ismini falan vermiş, tanıtıp resmini vermiş. Resimden bakarak hani orada çıkarım yapmamız gerekiyor birazcık. Biraz da bazı anahtar kelimelere dikkat etmemiz gerekiyor. Ona göre çözdüm. Doğru, doğru yaptım yani arkadaşlar. Zaten sonradan emin olmuştum sorudan hani. Ondan sonra ben Türkçem full sanıyorum. Türkçem 19'a 1'miş yine. Türkçem de 19'a 1 neden? Neyi yanlış yapmışım arkadaşlar biliyor musunuz? Şunu yanlış yapmışım. Bu metin iki paragrafa ayrılmak istenirse ikinci paragraf numaralanmış cümlelerden hangisiyle başlar? Bazı sorularda gerçekten zorlandım ama bu soruda hiç yanlış çıkacağını düşünmemiştim. Yani neden böyle bir yanlış yapmışım bilmiyorum. Bu soruyu yani iki paragraf ayırmak, ikinci paragraf. Bu tarz sorularda genellikle zaten çok yanlış yapma olmuyor. Birinci dönem daha fazla bu tarz sorulardan yanlış yapıyorum. Ama şeyden dolayı olabilir ya. 3 de olur gibi geldi bana aslında 4 ama 4 daha mantıklı gelmişti. Ama aslında 3 daha uygun bence de. Sonradan daha mantıklı geldi açıkçası cevaba bakıldığında. Sonrasında inkılap tarihindeki sorular genellikle çıkarım sorusuydu. Yani paragraf vermişler. Buradan hangisine ulaşılabilir, ulaşılamaz. Bilgi sorusu var mıydı? Şu çıkarım, şu çıkarım, çıkarım. Türk dış politikasının temel ilkelerinden sormuşlar. Bu zaten bilgi sorusuydu. Yine çıkarım, İstiklal Marşı'ndan çıkarım yapmışım. Yine ulaşılabilir sorusu, harita yorumlama sorusu. Yine açıklanabilir falan diyor. Yani genel anlamda full'den paragraftı yani. İnkılap tarihinde full paragraf sormuşlar. Din kültüründeki sorular zordu birazcık. Yani ben açıkçası deneme boyunca en çok <laughs> din kültüründe zorlandım niyeyse. Ama din kültüründen hatam yok. Din kültürüm de full. İngilizce'de hiç zorlanmadım. Yine İngilizcem de full arkadaşlar. Daha sonra sayısal kısımla devam edecek olursak. Sayısal kitapçım niye hazırlanmış? Sayısal kısımla devam edecek olursak arkadaşlar. Sayısalda soruları şu şekilde gösterebilirim ya. Soruları çok göremiyorsunuz ama yani şu tarz sorular vardı.
Genellikle uzun gibi duruyor ama ya evet, çok kısa sorular yoktu ya. Şu tarz sorular falan vardı yani. Bazıları direkt şey soruyor, o tarz soru yoktu yani. Matematikteki sorular bence genel anlamda güzel sorular vardı. Matematikte zorlandığım soru var mıydı? Şöyle bir düşünecek olursam. Bir ya yok. Şunlarda bir sıkıntı yoktu. Evet. Başta 3 boşla bitirdim matematiği. Bildiğiniz gibi ben çok uğraşmamak için böyle sinirimi bozan tarzda soruları sona bırakıp o şekilde çözüyorum. Çünkü daha güzel oluyor arkadaşlar. 3 tane boşla bitirdim. Sorunun bir tanesini 2 boş bırakmışım başta. Niye? Çünkü soru üslü ifade sorusu ama ben üslü ifadeyi bölemediğim için mi bir şey olduğu için ya işlemi kurmuşum aslında. Sonucu biliyorum ama bunu toparlayamıyorum. Hani bundan dolayı da tek tek, hatta bununla ilgili bir shorts da paylaşmıştım. İşte 2'nin 10. kuvveti 1024, 11. kuvveti 2048, 15. kuvveti 32.768, 16. kuvveti 65.536 falan diye bunları tek tek hesaplayıp bunları daha sonrasında toplayıp böldükten çarptıktan sonrasında cevaba ulaşmıştım. Gerçekten de birazcık <laughs> sıkıntılı bir şekilde hesapladım bu soruyu. Yani vaktim kalmasaydı büyük ihtimalle bilmiyorum, <laughs> değişik bir yoldan çözdüm çünkü soruyu. Daha sonrasında bir tane doğru sorusu vardı. Üçgen eşitsizliği mi bu? Ne? Yok, eğim sorusu. Eğim sorusu vardı. Bu eğim sorusu bence çok kaliteli bir soruydu açıkçası. Hem üçgenlerle hem eğimle hem Pisagor'la alakalı bir soruydu. Ben gayet beğendim. Fen bilimleri. Fen bilimlerindeki sorularda da çok zorlandığım bir soru olmadı. Yine sorular aslında sayfa boyunca ama böyle söylediğim gibi çok fazla şey sorusu yoktu. Yani sizi böyle çok ikilemde bırakacak, çok ne yapacağınızı şaşırtacak sorular yoktu. Paragraf yorumlama sorusu vardı fende bir tane, iki tane. Grafik yorumlama soruları vardı. Bir şu basınç sorusu vardı. Bu basınç sorusu gerçekten bence zor bir soruydu. Çünkü burada bazı kelime oyunları falan yapmışlar. Onlara dikkat etmek gerekiyordu. Şurada yine bir basınç sorusu vardı. Basınç soruları genel anlamda bence zordu. Basınça bir önem vermişler herhalde. Basıncı zor sormuşlar. Sonrasında tornavida sorusu vardı ama ben tornavida sorusunda çok zorlanmadım. Zorlanmadım halime bakabilirsiniz arkadaşlar. Tek tek çizim yapmışım. <laughs> Ne alakaysa artık. O şekilde. Onun dışında fen de bu şekildeydi. Bir sefer <laughs> fotosentez sorusunu doğru yapmışım. Toplamda bir yanlışım var. Türkçem 1, gerisi full. O da söylediğim gibi yani yanlış yapmamam gereken bir soruydu bence. Yani çünkü yanlış çıkacağını düşünmüyordum. O şekilde arkadaşlar, bugün sizlerle beraber olduğum iki denemenin analizini yaptık arkadaşlar. Denemelerim bu şekilde. Şu deneme berbat. Bu da iyi sayılır. Videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atıp Kanala abone olmayı unutmayın. Benim denemelerim bu şekilde arkadaşlar. Yani birazcık inişli çıkışlı olabiliyor denemelerimiz aslında. Yani Mayıs ayında normal diyorlar. Bakalım inşallah. O şekilde. Sizin denemeleriniz nasıl? Siz de denemelerinizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar bu arada İşler Kitabevi indirim kodum SIBOS5. İşler indirim kodumu bu arada arkadaşlar artık bayilerde de kullanabilirsiniz. Bayilerde kullanım sadece bir kerelik. Yani bayilerde bir kez kullanabiliyorsunuz. Online istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Ama bayilerde bir kez kullanım hakkınız olduğu için sizin aldığınız ürün miktarı arttıkça, yani ürünün fiyatı arttıkça uygulanan indirim kodunun oranı da artıyor. Bundan dolayı yani alışveriş yaparken kullanabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle 7'den 8'e geçenler, eğer 8. sınıf için yaz saatinde kitap alacaksanız ya da paragraf kitabı falan filan da alabilirsiniz. Ki ben tavsiye ederim, bence yaz tatilinde bir şeyler yapmanız gerekiyor. Bu şekilde kodumla alabilirsiniz. Ve İşler Kitabevi'nde arkadaşlar ekstradan benim %5 indirim kodum dışında %25 indirim kodu, ay kodu değil, %25 de indirim var arkadaşlar. Yani toplamda %30'luk bir indirim var. Bu %30'luk indirimle arkadaşlar alacaklarınızı alabilirsiniz o şekilde. Evet, bugünkü videom da bu kadardı arkadaşlar. O zaman herkese başarılar diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Instagram ve TikTok hesaplarımı takip ederseniz çok sevinirim. İsimleri Sibel Ceylan LGS25. O zaman arkadaşlar herkese görüşürüz. Başarılar.